Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Masomo'nun yapmış olduğu bir kıya ödülleri toplayacağız. Masomo'dan ilk kez bu kadar güzel bir hediye. Hediyeler daha doğrusu. Bakar mısınız, beş yüz elmasa beş tane ultra paket. beş yüz bin altına beş tane mega paket. Ve beş yüz zümrüte beş tane ultra paket. Bunların hepsini toplayacağız sizinle birlikte. Ve şu puan avcısı ödülünü de toplayacağız. yirmi beş puan. Gerçekten Masomo'dan beklenmedik bir hareket. Bu kadar güzel ödüller, bu kadar kolay alınabilecek şekilde ayarlanması. Şaşırdık. Öncelikle beş yüz bin altınımızı harcayalım. Bir karakter yükseltelim. Hatta gelin sizinle destansı karakterlerinden hangisinin görevi varsa onu yapalım. Şöyle bir çıkalım. Şu Kraliçe Valkyrie'ye harcayalım bütün altınımızı. Öyle bir seviye yapalım. Evet. En azından destansı karakterin görevleri tamamlanmış olacak. Ne güzel Akıncı Viking'in açma videosunu çekmiştim ama telefonun azizliğine uğradım. Ve maalesef video bozuk oldu. Silmek zorunda kaldım. Çok üzüldüm. Ama sağlık olsun, ne diyelim. Umarım yedi seviye yaptığımda çekerim videosunu. Gerçekten destansı karakter müthiş bir karakter. Akıncı Viking. Öyle beş seviye yapalım. Kraliçe Valkyrie. Ve kartımız bitti. Hiç önemli değil. Bakalım kaç bin altın harcamışız. Hemen bir etkinliğe girelim. Altına hücum. dört yüz elli bin. Bir elli bin daha harcayıp gelelim hemen. Haydi bakalım. Kızıl Şaman'da bir tane görev var. beş kartı tamamlayamadım. Çok şanssızım onda da. Mistik Panda'yı yükseltelim. Bir altmış bin verelim bakalım olacak mı? Maalesef. Hadi bakalım. Harcamayacağım şans kartlarımı. Hemen şöyle etkinliği tamamladık. beş tane mega paket. Şahane. Sıra geldi elmas avına. Elması nasıl harcayabilirim diye düşünüyorum. En güzeli kısa yoldan. Gelin birlikte altın alalım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Hem giden altın geri gelsin.
Hem de ödüllerimizi alalım. Şöyle bakalım bir. Şahane. beş tane ultra paket. Sıra geldi Zümrüt'e. Ve bunu da çok güzel bir şekilde harcayacağız arkadaşlar. Ödüllerden şöyle karaktere girelim. Hatta şöyle yapalım. Akıncı Viking'e girelim. Ve Akıncı Viking'in efsanevi taraftar kartını takalım. bin beş yüz zümrüt. Hiç önemli değil. Şahane oldu. Resmen ödüle doyduk. Bakar mısınız? Bu ödüllerin bu kadar kolay alınabilmesi gerçekten çok ilginç. Hiç beklenmedik bir hareket Sayın Masamo'dan. Hadi gelin birlikte açalım. Şöyle Akıncı Viking'imize ver kartları. Bütün kartlar Akıncı Viking'e. En azından kartlar da tamamlansın. Bu ay yedi seviye yaptık mı? Evet, Akıncı Viking bir seviye hazır. Gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Maalesef herhangi bir takımda olmadığım için çoğu kart boşa gidecek ama sağlık olsun diyelim. Mumya Kral, Mamut, Cüce Şövalye, Aslan Savaşçı. Ver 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 ver. En çok şu karaktere vermen lazım. En olmayacak karakterlere veriyorsun ya. Şöyle açalım. Şahane. Harika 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 harika. Sultan karakteri. Çok iyi oldu. En azından Akıncı Viking'in karakterleri baya bir tamamlanmış olacak. En azından bir üst seviye yaparım diye tahmin ediyorum Akıncı Viking'i. Flashbang artı altı, iki yüz artı on boyut. Ah be, öteki karakterlere vermiyorsun ya. Şöyle açalım açalım açalım. Haydi bakalım, devam. Devam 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 devam. Hola virüs. Galaksi yok eden artı sekiz zıplama ve hız. Kraliçe Valkyrie. Nihayet ona verebildi. altı seviye için.
Topla. Bakar mısınız? Aç aç bitmiyor. Gerçekten şahane oldu. Şöyle açalım hepsini. Akıncı Viking videomun bozulmasından çok canım sıkılmıştı arkadaşlar. Ama böyle bir etkinlik geldi. En azından bir video için içerik oldu. Vallahi becerebiliyor muyum onu da tam bilmiyorum ama elimden geldiğince güzel çekmeye çalışıyorum. Şimdiden kusura bakmayın gene arkadaşlar. Şöyle açalım. Boğa. Oturan boğa. Bahtsız bedevi seni. Sanırım o bahtsız bedevi benim. Açalım. Aç aç bitmiyor paketler. Gerçekten müthiş. Fantastik kaya. Korsan kaptanı artı on boyut veriyorsun ya. Versene hüküm lorduna. Flush Punk'ın hepsini de gerçi almıştım ama. Versene Akıncı Viking'in beş yıldızlı kartlarını. Hiçbir kıyak yapmıyorsun Masomo ya. Aha. Akıncı Viking'e verdi. Ne verdi? Artı on hız. Duydun benim Masomo. Biliyorum beni duyduğunu. Dankeschön. Oh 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 oh. Akıncı Viking müthiş oldu. iki yüz yetmiş dört kart. Gerçekten harika oldu bu. Haydi bakalım. Devam devam devam. Paego. Zlatan. Hadi bakalım üç yüz oldu. Çok iyi. Sıra geldi megalara. Kaç dakika olmuş bu arada? dokuz dakikaya yaklaşmışız. Gerçekten çok uzun sürüyor paket açması. Umarım sıkılmazsınız arkadaşlar. Başka yapmamı istediğim şeyler olursa yorumlarda belirtin lütfen. Elimden geldiğince yaparım. Şöyle çevirelim, alalım. Masomo'dan daha güzel aktiviteler bekliyorduk aslında ama şöyle güzel bir çark, destansı sandıklar falan. Ama buna da şükür diyelim. Hadi bakalım Kutsal Duman, Vampilot. Çok iyi oldu bu. Çok iyi. Bütün karakterlerin kartlarını tamamlıyorum. Cüce Şövalye.
Açalım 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 açalım. Harika. Umarım bu videoda sekteye uğramaz. Telefonun azizliğine uğramam umarım gene. Haydi bakalım. Çok iyi. Nihayet bitirebildik paketlerimizi. Bakar mısınız? on dakikada paketleri bitirdik. Gelin sizinle birlikte bir de çarkı çevir. Haydi bakalım. Efsanevi maalesef. Gene mi enerji içeceği ya? Enerjiye doyduk. Evet arkadaşlar. Kızıl Şaman'ın da çok basit bir görevi kaldı. Ama on bin zümrütüm yok. Ortalama bir yüz otuz defadan maçın oyuncusu oynarsam Kızıl Şaman'ı da açıyorum. Çok iyi oldu. Siber Komutan da aynı şekilde. Açmaya çok yaklaştım sayılır. Bu karakterlerin çoğu kartları hazır. Sadece yükseltilmeyi bekliyorlar. Umarım başarıyla yükseltirim ve açarım Siber Komutan'ı. Harika. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beğenip izlerseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. İyi akşamlar.